Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemat okumalarına inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü makaledeyiz. Unsurul Akide. Yani inançla alakalı bölüm burası. Daha çok itikadı ilgilendiren, nasıl inanmayı, yani Allahu Teala'nın varlığına, birliğine ve diğer işte iman esaslarına yönelik bir konu burası. Ve epeydir bu bölümü okuyoruz. Ne diyor? İşaret. Eğer desen delili ihtirai itai vücuttur. İtai vücut ise idam-ı mevcudun refikidir. Halbuki ademi sırftan vücudu ve vücudu mahzdan ademi sırfı aklımız tasavvur edemiyor. Evet, burada e, delili ihtirai dedi. Daha önce bu delili ihtirai geçmişti ki e, hudus delili, imkan delili, inayet delili, bunlar e, kelam ilminde Allahu Teala'nın varlığını, birliğini e, ispatlamak için kullanılan delillerdir. E, İhtira kelimesini ilk defa İbn Rüşd e, kullanmış. E, biz e, ihtiraya az sonra geçeceğiz. E, yalnız tabii kısaca söyleyelim. Yani Allahu Teala'nın işte e, bu mahlukatı var etmesi, yaratması delili. Yani yaratma delili diyebiliriz kısaca. E, yaratma delili e, neye dayanıyor? İtai vücut, yani vücut vermeye, varlık vermeye dayanıyor. İşte insanı yaratmış, insana bir e, vücut vermiş, e, ağacı yaratmış, ona bir e, vücut vermiş vesaire. E, bir varlık vermedir. İtai vücut ise e, idamı mevcudun refikidir. İdam ne? İdam, hani idam etmek diyoruz. İdam e, yok etmek. Yani adem, adem neydi? Yokluk. İdam ise yok etmek. E, idamı mevcudun refiki, yani mevcudu, vücudu yok etmekle e, karşı karşıyadır. Yani onunla arkadaş gibidir, onunla yakın manadadır. Yani bir şeyi var et eden aynı zamanda bir şeyi yok da eder. Halbuki adem-i sırftan e, vücudu, yani e, tam yokluktan, tam tam yokluktan e, hiç yok bir şey, hiçbir şey yokken, bir şey hiç yokken onu var etmek ve vücudu mahzdan, yani e, bir şey varken, gerçekten tam varken adem-i sırf, onu tam yok etmeyi aklımız tasavvur edemiyor diyor. Aklımız tasavvur edemiyor. Şimdi dünya e, yoktu, güneş yoktu, yıldızlar yoktu, e, hiç yoktu yani ve bunlar e, var etti. Bir güç bunları var etti. İşte dünyada bu e, gördüğümüz hiçbir şey yoktu ve biri var etti.
Veya bu var olan şeyleri biri yok edecek. Şimdi bunu diyor aklımız almıyor. Şimdi dersen, eğer böyle dersen tabii. Burada ihtira delilini tekrar hatırlayalım. Bunu, bu bilgiyi daha önce hatırlarsanız yine e, burada vermiştik. Allah kainatta mevcut her türlü canlıyı, onların bütün nev'ilerini ve fertlerini hususi bir mükemmellikte yaratmış ve her birisine hususi yani özel, ona mahsus, bir, bağımsız bir vücut vermiştir. Bir, bir beden, bir varlık vermiştir. Ezel tarafına sonsuz olarak giden hiçbir varlık yoktur. Yani sonsuzdan beri var olan bir varlık yoktur. Çünkü varlıkların hepsi imkan dairesindedir. Ee, yani imkan dairesi derken ne diyordu? Varlığıyla yokluğu birbirine eşit. Var da olabilir, yok da olabilir. Öyle olduğu için ezelden beri var olamaz, sonradan var olmuştur, var edilmiştir. Hiçbirisi vücub dairesine girmemiştir. Vücub neydi? E bu imkanın zıttı. Yani varlığıyla yokluğu eşit olmayan, mutlaka var olması gereken. O da kimdir? Sadece Allahu Teala'dır. Allahu Teala vacibül vücuttur. Yani varlığı zorunludur. Varlığı zorunludur, vaciptir, gereklidir. Ama insanınki ise veya diğer varlıklarınki ise vacip değil, mümkün. İnsan var da olabilir, yok da olabilir. Veya insan, biz mesela on asır önce de dünyaya gelebilirdik. on asır sonra da dünyaya gelebilirdik. Veya biz filan milletten de filan coğrafyada da olabilirdik. Bu, şu anki durumda da olabilir. Yani bir sürü ihtimale açıktır bu varlıkların hepsi. Ama Allahu Teala öyle değil. Allahu Teala'nın varlığı vaciptir, zorunludur. Yani e, bu mahlukatın, bu yaratılan varlıkların varlıklarıyla yoklukları eşit olup ancak sonsuz bir kudretin irade ve tercihi ile var olabilirler. Özetle ihtira, yaratmak, örneği ve benzeri bulunmayan bir şeyi meydana getirmek manasındadır. İhtira delili, yaratma delili demektir. Yalnız hudus delili gibi yaratılışın nazari ve mücerret yönünü değil, herkes tarafından görülen ve kolaylıkla anlaşılan ameli ve müşahhas yönünü konu almaktadır. Yani e, bizzat gözle görüken, yani bir hacmi olan, bir ağırlığı olan, kütlesi olan varlığı veya bizzat müşahede edilen, fark edilen, hissedilen varlığı yaratma, yaratma. Peki, cevaben derim, hani aklımız almıyor dedi ya, yani bir şey nasıl yoktan var edilir, nasıl vardan yok edilir? Yani bunu, bunu bir yaratıcı nasıl yapar? Yani diyor bunu aklımız almıyor. Cevaben derim ki yahu sizin bu istisabınız Ve şu meselenin tasavvurundaki istigrabınız bir kıyas-ı hadiin netice-i vahimesidir. Zira icat ve ibda-i ilahiyi abdin sanat ve kesbine kıyas edersiniz. Evet, siz bunu niye diyor işte zor görüyorsunuz? Aklınız güya bunu neden e, almıyor? Neden bunu garip karşılıyorsunuz? Yani bir şey yoktan var edilir veya vardan yok edilir. Bunu niye anlamıyorsunuz? Niye zor geliyor size? E, bu diyor yanlış bir kıyaslamanın neticesi, vahim bir neticesi. Çünkü siz nasıl kıyasladınız diyor, nasıl kıyas yapıyorsunuz? İcat ve ibda-i ilahi, yani Allahu Teala'nın işte yoktan var etmesini veya vardan yok etmesini veya ibda, ibda neydi? Benzersiz, e, hiçbir örneği, numunesi olmadan yoktan var etmeyi, e, abdin sanat ve kesbine kıyas ediyorsunuz. Yani Allahu Teala'nın yaratmasıyla kulun yaratmasını, yapmasını kıyaslıyorsunuz. Kulun yaratması demiyor bakın, e, kesbi diyor, sanatı diyor. E, kulun sanatı, kulun kesbi bir şeyleri birleştirmek, bir şeyleri dönüştürmek, bir şeyleri ne yapmak? Rafine etmek, yani bir sentez yapmak, analiz yapmak, işte eritmek, kalıba dökmek, değil mi? Kesmek, biçmek, kulun sanatı budur. Yoksa kul bir şeyi yoktan var edemez ki. Yani hiçbirimiz bir tohumu, bir meyveyi veya küçük bir canlıyı yaratabilir mi? Yapabilir miyiz? Yapamayız. Yapamayız. Hiçbirimiz bir su molekülü yapamayız. Hiçbirimiz bir hücre, hiçbir güç, insani güç, yani eriştiğimiz bu kadar teknolojiye rağmen bütün insanlar toplansalar, hepimiz bir toplansak, ki ayet-i kerimede de öyle söylüyor, bir sineği yapabilir miyiz? Yapamayız. İnsan yapamaz. Ama ne yapıyor? İşte e, filan elementi alıyor, onu bir işliyor, demiri bir şeylere dönüştürüyor, oradan parçaları birleştiriyor. Bir robot bir sinek, küçük robot bir sinek yapabiliyor. Ama bu nedir? Var olan bir takım Allahu Teala'nın yine var ettiği ve verdiği şeyleri ne yapmak? Birleştirmek, işte bir takım değişikliklere uğratarak başka bir madde ortaya çıkarıyor. İnsan bunu yapabiliyor. Buna ne dedi? Sanat dedi. Buna kesp dedi. Bununla Allahu Teala'nın yaratmasını diyor nasıl kıyaslarsınız? İşte sizin hatanız burada diyor. Halbuki abdin elinden bir zerreyi ima, imate veyahut icat etmek gelmez. Belki yalnız umuru itibariye ve terkibiyede bir sanat ve kesbi vardır. Evet, bu kıyas aldatıcıdır. İnsan kendini ondan kurtaramıyor diyor. Yani maalesef insan hep böyle kendi yapmasıyla, kendi üre, üretmesiyle, kendi keşf keşfiyle, icadıyla Allahu Teala'nın yaratmasını kıyaslıyor diyor. Bakın ne dedi burada? İmate, öldürmek.
Yaratamayacağı, bir insan bir şey yaratamayacağı gibi bir şeyi öldüremez de. Yani onun ruhunu çıkartmak da Allah'a mahsustur. İcat etmek zaten mümkün değil. Yani yoktan var etmek bir insan için mümkün değil. Umuru itibariye ve terkibiyede. Terkibi yani işte bir şeyleri bir araya getirmek, bir şeyleri e, ne yapmak, analiz etmek, bir şeyi bir şeye dönüştürmek. Yani bu işlerde insan yapabilir. Bu kıyas aldatıcıdır. İnsanın kendi yaptığıyla Allahu Teala'nın yaptığını kıyaslaması aldatıcıdır. Elhasıl insan kainatta mümkinatın öyle bir kuvvet ve kudretini görmemiş ki icadı sırf ve idamı mahz etsin. Halbuki hükmü aklisi de daima üsül esası müşahedattan neşet eder. Demek asar-ı ilahiyeye mümkinat tarafından bakıyor. Evet, insan Allahu Teala'nın o yaratmasına, yoktan var etmesine kendisi açısından bakıyor veya bu yaratılanlar açısından bakıyor. Mümkünat, işte insan da hani mümkünat dedik ya, yani bu alemde gördüğü şeylerle, okuduğu şeylerle değerlendiriyor. Bizzat müşahede ettiği şeylerle kıyaslıyor. Halbuki hayret efza asarıyla müsbet olan kudret-i sani'in canibinden temaşa etmek gerektir. Evet, hayret efza asarıyla, hayret verici, şaşkına çeviren eserleriyle Allahü Teala'nın bütün eserleri insanı hayrete düşürür. Ee, ki ister bu kendi vücudumuzda olsun, ister afakta yani kendi dışımızda olsun, bütün eserleri hayret vericidir. İşte bu şekilde müsbet olan, yani bu şekilde e, göz önünde olan, sabit olan kudret-i sani'in, Allahu Teala'nın o sanatla e, var etmesinin, e, sanatlı olan o e, gücünün tarafından bakmak gerekir. Oradan nazar etmek gerekir. Yani Allahu Teala her şeyi o kudretiyle bakın göz önünde nasıl yapıyorsa demek ki yoktan da var eder, vardan da yok eder. Demek ibadın ve kainatın umur itibariyeden başka tesiri olmayan, kuvvet ve kudretlerin cinsinden olan bir kudreti mevhume içinde sani farz ederek o noktadan şu meseleye temaşa ediyor. Sanki Allahu Teala'nın gücünü kendi gücümüzle kıyaslıyor. Allahu Teala'nın o e, yapmasını, sanatını kendi yapmamızla, kendi üretmemizle kıyaslıyor insan. Ve e, bir e, mevhum kudret, yani Allahu Teala'ya insana ait insansı bir kudret veriyor. İnsan yoktan var edemiyor, o zaman o nasıl yapıyor gibi böyle düşünüyor.
Halbuki vacibül vücudun e, canibinden kudreti tammesi noktayı nazarından bu meseleye temaşa etmek gerektir. Evet, Allahu Teala vacibül vücud dedik değil mi? Yani varlığı zorunlu olan e, ki kudreti tammesi var. İnsandaki gibi e, kudreti nakıs değil, noksan, eksik, kusurlu değil. E, hani insan bir alet yapar, o alet bir süre sonra e, bakar ki bu noksan daha iyisini yapar, daha güzelini yapar ve sürekli insan ne yapar? Geliştirir. Ama Allahü Teala bir şeyi yapınca ilk başta tam yapar. Yani çünkü onun kudretinin gelişmeye ihtiyacı yoktur. Noksanlık yok ki gelişmeye ihtiyacı olsun. Mesela bir telefon, hani telefon diyelim ki bundan yirmi beş sene önce çıkmış olsun. yirmi beş sene önce çıkan bu cep telefonu ilk başta nasıldı, şimdi nasıl? Yani sürekli ne yapıyor? Gelişiyor. Ama Allahü Teala insana bir göz veriyor, bir göz yaratıyor. Milyarlarca sene önce, milyonlarca sene önce, binlerce sene önce, yani ilk yaratıldığı zaman insan nasılsa öyle, nasılsa öyle. Yani en mükemmel. O zaman da en mükemmel, şimdi de en mükemmel. Dolayısıyla kudretinde bir noksanlık yok. Kudreti tam. Dolayısıyla kudreti tam olduğu için dilediği gibi yoktan var eder, dilediği gibi vardan yok eder. Bir bakmışsınız bahar yoktu, kışın her taraf bembeyaz, kupkuru her taraf. Yoktan ne yapıyor Allahü Teala? Yoktan her tarafı yemyeşil yapıyor. Yoktan ağaca yaprak veriyor. Yoktan, değil mi? Yoktan var ediyor. Yani vardan da yok ediyor. Vardan da yok. Vardı bir, bir bakmış ertesi gün yok. Dolayısıyla onun tarafından bakıldığı zaman sınırsız bir kudret, tam bir kudret e, var. E, dolayısıyla sorun yok. E, işaret, birinin asarı muhakeme olunursa onun hassasını nazara almak lazımdır. İşte şu meselede edilmemiştir. Zira bu meseleye aczi abdin arkasında kudreti mümkünatın tarafında kıyası temsilinin perdesi altında temaşa ediyor. Evet, insan birinin eserlerini konuşacaksa, muhakeme edecekse, yani tahlil edecekse, düşünecekse onun özellikleriyle düşünecek. Yani mesela diyelim ki devlet işte yol yapıyor, bir de biz yol yapıyoruz. Yani biz burada olayı kıyasla, kıyasladığımız zaman ya devletin imkanları bize göre çok fazla deyip o zaman devletin yaptığı yol şöyle olmalıdır, o şöyle yapar diye. Çünkü on, ona Evvela ondaki özellikleri bilip ona göre bir neticeye varmak lazım. Bu meselede ise böyle yapılmıyor diyor mesela. Ya Allahü Teala'nın sınırsız, sonsuz kudreti, rahmeti, hikmeti, inayeti, lütfu, her şeyi sonsuz. Dolayısıyla e, yani bizim kendi yaratılışımız açısından olaya bakamayız. Bu meseleye aczi abdin arkasında, aciz kulun arkasında kudret-i mümkünatın, yani kudret-i mümkünat işte varlığıyla yokluğu eşit olan zayıf varlıklar, insan gibi. Zayıf varlıkların tarafından bakılıyor kıyası temsiliyle. Yani yanlış, yani kıyas temsili, yani insan kendini diyor ki ben böyle yapıyorum, dolayısıyla o da öyle yapıyor gibi veya daha biraz daha iyisini şunu bunu yapıyor gibi bakıyor diyor. Halbuki tekvini alemde bir kısmını maddesiz ibda ve bir kısmı dahi maddeden inşa ile şu kadar hayret feza asar mucize ile kudreti kelime-i ilahiyeyi göstermekle beraber ondan sarf-ı nazar etmek, gaibi şahit suretinde görmek olan kıyası hadi ile. Bakın tekvini alemde, yani şu alemin var edilmesinde, ortaya çıkarılmasında, yaratılmasında bir kısmını maddesiz ibda ile, maddesiz yaratıyor. Yani hiçbir ortada bir tohum yok, bir çekirdek yok, bir yumurta yok. Allahu Teala e, maddesiz e, yaratıyor. İşte gazlar diyoruz, gözümüzle görmediğimiz birçok madde var. E, bir kısmı dahi maddeden inşa, bir kısmını da maddeden yap- yaratıyor. Ağaçtan meyve veriyor mesela, ağaçtan meyve yaratıyor. Şu kadar hayret feza, yani bu kadar hayret edici, bu kadar bizi şaşkına çeviren asar-ı mucizeyle, mucizevi eserleriyle kudreti kamileyi ilahiyeyi, o sınırsız tam kudretini göstermekle beraber ondan sarf-ı nazar etmek, yani onu görmemek, e, gaibi şahit suresinde görmek olan, gaibi şahit suretinde görmek olan, yani sanki e, yani Allahu Teala yapamaz gibi haşa, e, böyle kendine ne yapmak, bir e, durduk yere bir vehim üretmek, bir kuruntu üretmek ile kıyas-ı hadi, yani yanlış bir kıyas ile ve ebnai cinsini muhakeme ettiği gibi bir kaide-i mahdude ile vacibül vücuda nazar ederler. Hatta çok meseleyi aklı selim makul gördüğü halde onlar makul tevehhüm, gayri makul tevehhüm ederler. Evet, onlar gayri makul tevehhüm ederler. Ebnai cinsini muhakeme ettiği gibi, yani nasılsa insanlar böyle yapıyorlar, o zaman Allah da böyle yapar.
Nasıl olsa insanlar ancak bir maddeden başka bir madde yapabiliyor. O zaman Allahu Teala öyle yapıyor diye e, bakın bir kaide-i mahdude, yani sınırlı bir kaide, kural ile vacibil vücuda nazar ederler. Allahu Teala'nın işte varlığı, yani iş, e, işini, yaratmasını yani öyle düşünürler. E, çok meseleyi aklı selim makul gördüğü halde işte bir kısım insanlar var ki bunu gayri makul e, varsayarlar, tevehhüm ederler diyor. Burada e, kalalım inşallah, okumaya e, devam edeceğiz. Gelecek bölümde e, buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.